Beşiktaş ve Galatasaray, Rafa Silva Barış Alper Yılmaz takasını konuşuyor. Bu iddianın her ne kadar Beşiktaş çıkışlı olduğu iddia edilse arkasında Galatasaray tarafının olduğuna dair dedikodular ayyuka çıkmış durumda. M E R T E N S'i bile getirdiler. Kısa süre önce sarı kırmızılı yönetim menajeri Tuncay Maldan'a, Neom Sise'den sezon başında getirdiğin teklifi yeniden getir, Barış Alper'i götür denilmişti. O teklife şu ana kadar cevap gelmedi. İddialara göre milli yıldızı toparlamak için Dries Mertens'i bile getiren yönetim farklı bir psikolojik etkileme yönetimi kullanmaya karar verdi. L O K M A N L A bir baskı daha var. Sosyal medyada yazılanlarını okuyacağını bildikleri oyuncuya performansının böyle düşük kalırsa Beşiktaş seni otuz iki yaşındaki emekli olmak isteyen oyuncuya karşı ister şeklinde kullanmaya kalktılar. Sarı kırmızılı yöneticiler bir süredir Ademola Lookman üzerinden de Barış Alper'i ayrılık kapısına doğru itiyorlar. Yönetime yakın sosyal medya hesapları sabah akşam Nijeryalı için haber yapı Y P R. Barış Alper, sıfırdan geldim. Bu arada Barış Alper ise çok rahat. Kendine güveniyor. Yaptığı bir açıklama ise bu tür psikolojik oyunlara hazır olduğunu göstermek. Ben sıfırdan geldim. Neyin ne olduğunu biliyorum. Ben hiçbir zaman yılmam. Onlara eski Barış'ı izlettirmek istiyorum.